Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira olmadan Ali'nin mutlu olamayacağını anlatmaya çalıştı Hira'ya. Hira bir iş teklifi aldı ve Hira'nın kafası gerçekten çok karışık. Hira temiz hava almak için dışarı çıkacak. Orhun zaten neredeyse Hira'nın gölgesi oldu. Orhun Hira ile konuşmak için gelecek. Hira gökyüzüne bakacak ve hem ayı hem de yıldızları göremeyecek. Orhun bu durumu kullanarak bazen bir şeyin değerini anlamak için karanlıkta bırakmanın gerekli olduğunu söyleyecek. Çok geçmeden bulutlar dağılacak ve ay ve yıldızlar görünecek. Orhun yıldızlardan bahsediyormuş gibi yapacak. Orhun Hira'nın pusulası olduğunu, Hira olmadan doğru yolu bulamayacağını söyleyecek. Orhun Hira'dan konakta kalmasını isteyecek. Orhun Hira'dan hemen cevap vermemesini ve biraz düşünmesini isteyecek. Hira daha sonra geceyi Ali'nin yanında geçirmek isteyecek. Hira Orhun'un odasına gidip bir gecelik almak isteyecek. Afife Hira'yı görünce öfkelenecek. Hira dolaptaki tüm kıyafetlerinin boşaltıldığını görecek. Afife Hira'ya bütün izlerini yok edeceğini söyleyecek. Hira Afife'ye karşı sessiz kalmasın. Hira kendini layıkıyla Afife'ye karşı da korusun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Hira, Afife'nin kendi çocuklarının mutluluğunu önemsemeyen bir kadın olduğunu çok iyi biliyor. Hira, Ali ile ilgilenirken sabaha kadar bunu düşünecek. Hira, Orhun'un çocukken yaşadığı travmaları, sıkıntıları ve baba özlemini çok iyi biliyor. Hira, Ali'nin mutsuz bir çocukluk geçirmesini ve büyüdüğünde de sinirli, kızgın bir adam olmasını istemeyecek. Hira, Orhun ile konuşup konakta kalmaya karar verdiğini söyleyecek. Eda, Hira'nın konakta bir çalışan olacağını öğrenecek. Eda zehirli diliyle Hira'ya bir de hakaret etmek isteyecek. Tam bir hadsiz bu. Ama Eda karşısında artık güçlü bir Hira bulacak. Orhun, Hira ve Ali ile birlikte zaman geçirerek kendini Hira'ya affettirmenin yollarını arayacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.